Söyle bana küçük adam, çok erken değil mi? Erken değil mi?
Sarılman lazım biliyorsun değil mi?
Küçük adam, herkes gider mi? Siz bir gece yorgun adımları kimse
Nasıl çıkacağız ülkeden Sadakat Hanım? Ben bir tek seni sevmişim.
Kimse
Ben Cihan'ı bu kadar severken, onun ne kadar yıkılacağını bilirken benim için kolay mı sanıyorsun?
Kimse durdurmuyor.
Hoşça kalın Sadakat Hanım.
Herkes gider mi? Herkes gider mi? Söyle bana küçük adam. Söyle bana küçük.
Biliyorum. Bu gece.
Hiç haberi yok gibi ıslak.
Sen gerçekten benim için kolay mı
Uzak Şehir dizisi yeni bölümünde neler yaşanacak? Öncelikle Ali'ye lütfen oğlunu da alıp Cihan'ı terk etmesin. Oturabilmekten son anda vazgeçsin ya da yolda insin geri dönsün diyorsanız ve ayrıca şu Bulgarlar gelecekse gelsin de Boran'ı götürsünler yanında promosyon olarak Demir'i de alsınlar diyorsanız hemen aşağıdan videoyu beğendikten sonra kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Böylece kaç kişi olduğumuzu göstermiş olalım. Ayrıca dizide en çok sevdiğiniz oyuncunun ismini yanına yüzlerce kalp emojisi bırakarak yorumlar kısmına yazmayı sakın unutmayın. Uzak Şehir dizisinin yeni bölümler izleyicileri adeta nefesini tutarak ekrana kilitliyor. Çünkü her sahne bir sonraki gelişmeye dair büyük bir merak uyandırıyor. Alya'nın gitme ihtimali gündeme geldiği andan itibaren sosyal medyada büyük tartışmalar başlıyor. Cihan'ın Alya'yı durdurup durduramayacağı ise izleyicilerin en çok beklediği olay haline geliyor. Son bölümde Boran'ın yaptığı kötülükler artık izleyicilerde bıkkınlık yaratıyor. Tekrarlanan oyunları seyirciler sıkıcı buluyor ve bu durum reytinglere doğrudan yansıyor. Dizinin 47. bölümünde yüksek izlenme oranı elde edilse de sonrasında yaşanan düşüş herkesi düşündürüyor. Ancak yapımcılar izleyiciyi ters köşeye yatıracak sürprizlerle dolu bir senaryo hazırlıyor. Alya'nın İstanbul'a doğru yola çıkması, Sadakat'le vedalaşması ve Cihan'ın peşinden gitmesi yeni bölümün en kritik anlarını oluşturuyor. Alya yurt dışına çıkmayı planlasa da Cihan'ın müdahalesiyle bu gerçekleşmiyor. İstanbul'a kadar gidip geri dönüyor ve bu dönüşle birlikte Boran ile boşanma süreci başlıyor. 48. Bölümün başında Alya ve Boran'ın evliliği bitiyor. Ardından Cihan ile Alya'nın yeniden birleşmesi gündeme geliyor. Bu gelişme Boran'ı daha da öfkelendiriyor ve Ecmel'in tarafına geçerek Cihan'a açık bir savaş ilan ediyor. Öte yandan Zerrin'in bebeğinin yaşadığını öğrenmesi dizinin duygusal yönünü güçlendiriyor.
Demir'in Zerrin'i bebeğine kavuşturmasıyla başlayan süreçte Kaya gördüğü rüya sayesinde bebeğin yaşadığını hissediyor. Ardından Zerrin'i takip ederek gerçeği öğreniyor. Ancak bu sırrı ilk çözen kişi Cihan oluyor. Zerrin'in garip davranışlarını fark eden Cihan onu izleyerek hem bebeği hem de Zerrin'i kurtarıyor. Sonraki bölümlerde Zerrin'le Demir'in boşanması gerçekleşiyor. Ardından Kaya ile Zerrin evleniyor ve Albora konağında yeni bir hayat başlıyor. Bu evlilik dizinin dengelerini tamamen değiştiriyor. Naren'in hastanede çalışmaya başlamasıyla Yalçın'ın ona duyduğu aşk ortaya çıkıyor. Şahin'in şüpheleri doğrulanıyor ve bu durum büyük bir krize dönüşüyor. Yalçın'ın Bulgarların gizli adamı olduğunun anlaşılmasıyla dizinin hikayesi uluslararası bir boyuta taşınıyor. Bulgarların gelişi Albora ailesi için büyük felaketlerin başlangıcı oluyor. Nare ise bu karmaşanın tam ortasında kalıyor. Yalçın'ın kurduğu tuzak Nare'yi ölümüne yüz yüze getiriyor. Onu kurtaracak kişi ise Şahin oluyor. Tüm bu gelişmeler dizinin temposunu yükseltiyor. İzleyiciyi sürekli yeni bir şokla karşı karşıya bırakıyor. Alya'nın rüyasında gördüğü gidiş sahnesi gerçeğe dönüşüyor. İstanbul'a gidiyor ama yurt dışına çıkamıyor. Bu da izleyicilerde acaba bundan sonra ne olacak sorusunu daha da büyütüyor. Bora'nın köşeye sıkışması, Alya ile Cihan'ın yeniden evlenmesi, Zerrin ve Kaya'nın aşkının güçlenmesi, Naren'in ölümle burun buruna gelmesi ve Bulgarların gelişi diziyi bambaşka bir noktaya taşıyor. Sezon finaline doğru büyük vedalar. Beklenmedik ihanetler ve şok edici olaylar izleyiciyi ekran başında tutmaya devam ediyor. Her karakterin kaderi değişiyor. Her bölüm yeni bir sır perdesini aralıyor ve Uzak Şehir dizisi izleyicilere unutulmaz bir sezon finali hazırlıyor. Uzak Şehir dizisinin yeni bölümlerinde yaşanacak gelişmeler izleyicilerin uzun süredir merakla beklediği olayların birçoğunu açıklığa kavuşturacak ve hikayeyi bambaşka bir noktaya taşıyacak. Senaryonun ilerleyen safhalarında karakterlerin rinirinin teder alacağı kararlar, ilişkilerin yön değiştirmesi ve yeni yüzlerin diziye dahil olması ile birlikte izleyiciler büyük sürprizlerle karşılaşacak. Şimdi bu olayları tek tek ele alarak ayrıntılı bir şekilde analiz edelim. Yeni bölümlerde Alya'nın İstanbul'a gitmesiyle birlikte büyük bir kırılma yaşanacak. Alya Sadakat'in baskıları sonucunda şehirden ayrılmaya karar verecek ve bu karar dizinin gidişatını değiştirecek. Ancak Alya'nın yurt dışına çıkışı gerçekleşmeyecek. İstanbul'a kadar gidecek fakat Cihan'ın müdahalesiyle geri dönecek. Bu süreçte Alya ile Bora'nın evliliği sona erecek ve boşanma resmen gerçekleşecek. Boşanmanın ardından Cihan ile Alya yeniden bir araya gelecek ve evlilikleri tekrar gündeme gelecek. Bu birleşme Bora'nın öfkesini artıracak ve Cihan'a karşı yeni bir savaşın fitilini ateşleyecek. Boran karakteri dizinin en çok tartışılan figürlerinden biri olmaya devam edecek. Alya'yı kaybettikten sonra Boran Ecmel'in tarafına geçecek ve Cihan'a karşı açık bir mücadele başlatacak. Bu savaş sadece kişisel bir hesaplaşma olmayacak. Aynı zamanda Albora ailesinin huzurunu da bozacak. Bora'nın yapacağı kötülükler izleyicilerde büyük bir gerilim yaratacak ve dizinin reytinglerini yeniden yükseltecek. Bora'nın planları Sadakat'in hamleleriyle birleştiğine dek olaylar daha da karmaşık bir hal alacak. Zerrin'in bebeğinin yaşadığı gerçeği ortaya çıktığında dizide duygusal bir fırtına kopacak. İlk olarak Cihan bu sırrı çözecek ve Zerrin'i takip ederek bebeğin hayatta olduğunu öğrenecek. Ardından Kaya'da gördüğü rüya sayesinde gerçeğe yaklaşacak ve Sonunda Zerrin ile bebeğin yeniden kavuşmasına tanıklık edecek. Bu gelişmelerden sonra Zerrin ile Demir'in evliliği sona erecek ve birkaç bölüm içinde Zerrin ile Kaya evlenecek. Kaya Zerrin ve bebeği ile birlikte Albora konağında yaşamaya başlayacak. Bu evlilik dizinin romantik tarafını güçlendirecek ve izleyicilere umut dolu sahneler sunacak. Her ne kadar Zerrin ile Kaya evliliğe adım atacak olsa da bu ilişkinin ilerleyen bölümlerde çeşitli sınavlardan geçeceği görülecek. Zerrin'in geçmişte yaşadığı travmalar ve Demir ile olan bağları Kaya ile ilişkisini zaman zorlayacak. Ancak bebeğin varlığı ikiliyi birbirine daha da kenetleyecek ve aşklarının kalıcı olmasını sağlayacak. İzleyiciler bu ilişkinin hem romantik hem de dramatik yönlerini uzun süre izleyecek. Nare'nin hastanede çalışmaya başlamasıyla birlikte Yalçın'ın ona duyduğu aşk ortaya çıkacak. Şahin'in şüpheleri haklı çıkacak ve Yalçın'ın gizli planları bir bir açığa çıkacak. Yalçın'ın Bulgarlarla bağlantılı olduğu gerçeği dizinin en büyük sürprizlerinden biri olacak. Bulgarların diziye dahil olması ile birlikte Albora ailesi çok büyük bir tehditle karşı karşıya kalacak. Nare ise bu olayların merkezinde yer alacak ve Yalçın'ın tuzağına düşerek ölümle yüz yüze gelecek. Onu kurtaracak kişi ise Şahin olacak. Bu sahneler dizinin en heyecanlı ve dramatik anları arasında yer alacak. Analizimizin sonuna geldik değerli dostlarım. Dizi hakkında peki ya sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında kendi düşüncelerinizi ve dizide en çok sevdiğiniz karakteri yazmayı unutmayın. Ayrıca analizleri kaçırmak istemiyorsanız bildirim zilini açarak tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Yeah.